Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, ne olsun. Her şey çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir etkinliğe geldik.
Evet.
Özel gecelerde hep Defne Samyeli'nin şıklığı, güzelliği, fiziği konuşulurdu. Şimdi kızlarınki konuşuluyor. Neler söylemek istersiniz? Nasıl hazırlandınız geceye? Şöyle bir görüntü alsın arkadaşlarımız.
Alalım şöyle. Evet.
Deren Hanım gelin.
Ben gayet Bazban'dan giydim. Çok sevdiğim bir tasarımcı.
Hı hı.
Çok da memnunum yani. Çok güzel oldu her şey.
Hı hı. Nasıl hazırlandınız geceye? Ne kadar sürdü peki hazırlık?
Açıkçası benim makyajım çok çabuk oldu ağır yapmadığım için. 15 dakika.
Hmm.
Deren Hanım siz peki nasıl hazırlandınız geceye?
Ben de bir saat falan hazırlandım. Makyaj artı saç, kıyafet. Haleya'dan giyiniyorum ben de. Yani çok mutluyuz beraber geldik diye. Yani ilk defa böyle bir şey yaptık. O yüzden hoşumuza gitti.
Evet, e, Defne Hanım'ı göremedik. Kendisi burada mı yoksa?
Panama'da.
Aynen Panama'da.
Hı? Ha, çekimleri mi var?
İki kardeş çok
Ee, orada
Yoksa bir tatil mi?
güzel bir kardeşliğinin.
sahneye çıkıyor. Aynen.
Aa, hı hı. Sizler neler yapıyorsunuz peki? Oyunculuk anlamında sizin filmleriniz, yeni proje var mı?
Ee, ben şu an yeni projeler var.
Hı hı.
Yakında öğreneceksiniz söyleyeceğim. Şimdilik bende kalsın.
Be, be,
Siz bir karar verdiniz mi? Neler yapacaksınız geleceğinizle alakalı?
Yok hayır vermedim.
be-
Hı hı. Devam edin.
Bakacağız yani.
beraber bir şey yapmayı düşünür müsünüz abla kardeş?
Tabii ki ben de çok isterim.
Konuşuyorsunuz da kendi aranızda.
Tabii yani çok iyi anlaştığımız için her şeyi beraber yapabiliriz yani.
Siz de sanırım bir markanın yılbaşı iç koleksiyonu için e, kamera karşısına geçtiniz.
Ha.
Birçok fotoğraflar.
Evet,
Evet.
Neler söyleyeceksiniz çekimlerle alakalı?
evet. Ee, çok güzel bir marka. Zaten arkadaşımın da markası. Hem kendisini hem markayı çok seviyorum.
Evet.
Ee, o da keyifli bir çekimdi yani. Benim için güzel oldu.
Baran Bey'le çok güzel giden bir ilişki var. Peki e,
Evet, kendisi de orada bir yerde.
Evet.
kendisi de burada zaten az önce de birlikte dağıldık.
Aynen.
Nasıl gidiyor ilişki? İleriye dönük adımlar var mı yoksa hala yaşadığınız mutluluğu devam ettirecek misiniz?
Yani çok güzel gidiyor. Ben zaten anda yaşamayı seven bir insanım. İleriyi öyle planlamıyoruz.
Evet.
Şu anki düzenden çok mutluyuz.
Hı hı.
Öyle diyebilirim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Gitmeden bir de fotoğraf alalım.
Bu niye fotoğraf var?
Arkadaşlar bir saniye teşekkür ederim.
Şeye Gazete Magazin